Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi beş Mart iki bin yirmi iki Cuma gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgesinin Çanakkale bulutlu, diğer tüm illerimiz yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on sekiz derece. Ege bölgemiz çoğunlukla bulutlu ve parçalı bulutlu. Yer yer iç kesimlerde yağış ihtimali var. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on dokuz derece. Akdeniz bölgesinde Osmaniye ve Hatay yağışlı, yağmurlu, diğer illerimiz bulutlu ve parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi derece. İç Anadolu bölgesi yer yer bulutlu, yer yer yağışlı. Bu yağış yer yer yağmur, yer yer karla karışık yağmur ve kar şeklinde olacak. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on bir derece. Karadeniz bölgesi tamamına yakını yağışlı, çoğunlukla yağmurlu, yer yer kar yağışlı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on dört derece. Doğu Anadolu bölgesi yer yer bulutlu, çoğunlukla yağışlı, çoğunlukla da kar yağışlı, yer yer de karla karışık yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı dokuz derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi yer yer bulutlu, yer yer yağışlı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı ise on dört derece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.